Merhabalar arkadaşlar. Biz ASEL MİRA ile kumda oyun oynayacağız. İnşallah ASEL MİRA yine kumları yemez. ASEL MİRA ne aldın eline? Olmaz bu. Hayır. Olmaz, bunları alamayız elimize. Gel kumdan kuleler yapalım mı? Ablaların denizde hadi bununla kuleler yapacağız, tamam mı ASEL MİRA? Ama dur, onu öyle atma. Dur, kumdan kule yapacağız diyorum ASEL MİRA. Kulelerimi sakın yıkma, tamam mı? Bak burada kürek var. Al bakayım sen de küreği. Al bakalım küreği anneciğim. Ee, sen de hadi kum koy anneciğim içine. Kumları doldur anneciğim. Kumları dolduralım hadi. Sen içinden alıyorsun ama olmaz ki. Hayır. ASEL MİRA. Bak böyle kule yapacağız şimdi. Evet, kule yapacağız ASEL MİRA ile arkadaşlar. Küçük olduğu için daha kuleyi nasıl yapıldığını bilmiyor ama öğrenecek ablaları gibi büyüyünce. ASEL MİRA. ASEL MİRA. ASEL MİRA. Dur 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 anneciğim, döktün her yere ya. Dur. Gel bakalım şimdi. Hop, şimdi kumdan kule yapacağız. Hop. Bakalım arkadaşlar, kumdan kulemiz olacak mı? ASEL MİRA hazır mısın? Bir, iki, üç. Kumdan kule yaptık kocaman. Ey, ama sen yıkıyorsun kulemizi. ASEL MİRA. Olmaz ki. Bak bak nasıl kuleyi yıkıyor. ASEL MİRA olmaz diyorum sana. Aa, hepsini yıktı ya. Kızım şaşkın kızım, niye yıktın sen? Ne güzel burada kule yapmıştım ben. Arkadaşlar en iyisi ASEL MİRA o kuleyi yıkarken ben de şu tarafta bir kule yapayım. Bahar'la Banu Ali gelince onlarla oynarız arkadaşlar. ASEL MİRA. Hayır hayır öyle olmaz. İçine dök anneciğim. Kumları dökelim hadi bak nasıl yapacağız biliyor musun? Gel. Tut anneciğim, tut. Tut. Aferin sana. Hoppala dök. İçine dökeceğiz ya. Dışına değil, içine dök, içine dök. Dökmüyor musun sen? Yaramazlık yapıyorsun. İçinden alıyor arkadaşlar. Kürekle içinden alıyor. Bakın şuna. Hii, dışına döküyor. Kafana gözüne gelecek şimdi. Dur. Hayır olmaz böyle. ASEL MİRA çek onu. Hayır anneciğim çek. ASEL MİRA üstün başım kum yaptın hep ya. Olmaz hayır. Çek diyorum. Aa bakın arkadaşlar en iyisi ben şu tarafa geçeyim. Sen orada oyna kumlarla. Bu tarafa gelme. Hayır hayır bak buraya geliyor. Orada oyna. Her yerini kum yaptın yine. En iyisi ben arkadaşlar bunu şöyle şuraya yapayım. İşte yeni kulemizi buraya yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. ASEL MİRA. Ona sakın dokunma, tamam mı? Sen burada oyna. Gel bunun içine tekrardan kum dolduralım ASEL MİRA gel. Hoppala bak bak. Hayır kızım küreğini çek diyorum. Küreğini niye getiriyorsun? Ben de o zaman bak burada oynarım tek başıma. Kazsana onunla. Onunla kaz da hadi seni kumun içine gömelim. Ablaların gelince şok olsun. Seni bulamasınlar. Seni saklayalım mı kumun içine? Kumları yersen ne olacak? Bak yine o küreğiyle arkadaşlar kumları buradan alıp yere dökmeye çalışıyor. Hayır o ağza sokulmaz ASEL MİRA ya. Kum yiyorsun sürekli anneciğim. Olmaz.
Şimdi bir tane daha kule yapacağım arkadaşlar ben. Bahar'la Banu Alya'ya sürpriz yapacağım. Bakın bir kule daha yaptık. İki tane kulemiz oldu. Onu ver bana, onu ver. O zaman bunu ver bana, sen onunla oyna, tamam mı? Sen onunla oyna. Aa, onu niye onun içine gömdün? Kumun içine gömdü arkadaşlar. Dur şuradan biraz ıslak kum almamız lazım. Arkadaşlar siz daha önce kumdan kule yaptınız mı? Yaptıysanız yazın yorumlara. Çünkü bu kumdan kule birazcık ıslak kumla oluyor. Nereye attın onu? Gel ben sana vereyim, gel. Otur. Şuraya otur gel. Hoppalak. Otur. Al. Al oyna onunla. Ama ağzına sokma. Hayır, kafana niye döküyorsun Asel Mira ya? Ne yaptın kızım? Her yerini kum yaptın yine. Yeni kıyafetlerini giydirdim. Yine kum yaptın her yerini ya. Yaramaz. Asel Mira. Bak seni bir daha kuma oturtturmam. Arabanı oturtturunca da orada da durmuyorsun. Hayır olmaz. Dur. Sen bununla oynayacaksın. Sen bununla oyna diyorum sana. Şimdi de onu aldı. Ne yapacağını şaşırdın ya. Ablalarına sürpriz yapacağım ben senin. Kumdan kule yapacağım. Hayır olmaz. Hayır Asel Mira. Bak ben buraya bir sürü kumdan kule yapıyorum. Hoppa. Arkadaşlar üç tane kulemiz oldu. Bakalım kaç tane kule yapabileceğiz. Bahar'la Banu Ali gelene kadar tam on tane kule yapmaya çalışacağım ben. Bakalım yapabilecek miyiz? Asel Mira da o arada arkadaşlar her yerini kum yaptı. Dur anneciğim. Mayonu da yeni daha anneciğim astım. Kuruyunca mayonu giydireceğim sana, tamam mı? Islak kum da olmadığı için pek yapamıyoruz arkadaşlar. Şuradaki ıslak kumları alıyorum. Bahar'la Banu Ali. Ay içinden sopa çıktı. Burayı biraz ıslattılar. Onlar biraz kumdan kule yapmışlardı. Şimdi sıra bende. Ben de onlara sürpriz yapacağım. Bunu da mı istiyorsun? Ama sen hepsini istiyorsun. Ben nasıl kumdan kule yapacağım şaşkın? Olmaz böyle, dur. Dur bunu ben alacağım. Çek bakayım ayaklarını. Hop. Asel Mira en iyisi ben seni şu tarafa oturtturayım anneciğim, tamam mı? Gel bakayım yanıma. Arkadaşlar Asel Mira'yı oraya aldım. Ben şimdi burada kumdan kulelerimi daha hızlı yapabileceğim. Çünkü Asel Mira benim işimi bozuyor. Bak oradan bile uzanıyor ya. Asel Mira hayır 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 olmaz. Kum yiyemezsin. Kum yenmez anneciğim. Oyun oynanır sadece kumla. Şimdi de arkadaşlar dördüncü kulemizi yaptık. Arkadaşlar sizce ben on tane kule buraya aa, yapabilecek miyim diyecektim. <gasps> Islak kumdan almamışım arkadaşlar. Yarısı oldu yarısı olmadı ya. Neyse ıslak kuma geçelim. Asel Mira. Kızım al bunu, ne yapacaksın? Hadi verdim sana. Ne yapayım bak. <gasps> Hayır dibindeki kumu yiyeceksin değil mi? O kadar kum var, bunun dibindeki kuma geliyorsun. Şuradan mı alalım kumları? Burası da birazcık ıslak birazcık kuru. Dur. Hayır hayır. Dur şuradaki kumları alacağım ben. Asel Mira. Ama ben böyle seninle kumdan kuleyi nasıl yapacağım kızım? Dur. Hayır. Şuradan alalım arkadaşlar birazcık. Şurada biraz ıslak var, biraz kuru var. Hayır. Kum yedi arkadaşlar. Yine kum yedi ya. Kızım ben seninle ne yapacağım ya Asel Mira? Olmaz diyorum sana.
En iyisi ASEL MİRA, ben seni arabana bindireyim. Arabanda da ağlıyorsun sonra. Buraya gelmek için. Buraya gelince de kum yiyorsun. Hayır olmaz. Dur. Döktün. Ver onu sen bana. Ben bununla şöyle kumdan kule için alayım şöyle kumları. Al sen bununla oyna. Bununla oyna. Hayır onu bana ver. Hayır bununla ben oynayacağım ASEL MİRA. Hop. Hayır olmaz. Olmaz. Bunu istiyorsun değil mi illa? Al tamam al. Al onunla oyna. Ben şuradan alayım bari. Evet arkadaşlar buradaki biraz kum daha ıslak. Biraz daha su getirsek aslında kulemiz daha güzel olabilir. Şimdi de beşinci kuleyi yaptım. İnşallah bu da yıkılmaz arkadaşlar. Bak hii, bu da yıkıldı arkadaşlar ya. Bütün ıslak kumlarımız bitmiş ASEL MİRA. Herhalde on tane falan yapamayacağız biz kumdan kule. Neyse biz seninle bununla oyun oynayalım mı? ASEL MİRA bak. Gel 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 ASEL MİRA. Şuradan kuru kum alalım. Bak şimdi ne yapacağım ben. Gel. Hayır yeme diyorum. Yine mi yedin ya ASEL MİRA? Seni arabana bırakmak zorunda kalacağım. Gel. Bununla kumları dökelim. Otur oraya bak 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 ben ne yapacağım şimdi gel. Normalde arkadaşlar bunun için su koyup böyle dökmek için. Gel. Hayır otur. Bunu istiyor. Al al ama sakın yeme. Şöyle kumlarını alayım ben. Al. Sakın ağzına sürme tamam mı? Bak bak ASEL MİRA hoppala kum dökülüyor buraya. Aselmira'nın üstüne kum geldi. Bir daha yapalım mı? Gel. Bak ASEL MİRA bak bak bak. Dur hayır. Hop kum dökülüyor Aselmira'nın üstüne. Kumlar geldi. Ayakları kapandı Aselmira'nın. Kuma gömelim mi seni? Hop. Arkadaşlar Aselmira'yı kuma gömelim o zaman birazcık. Hop. E ben seni gömüyorum. Sen ayaklarını çekiyorsun. Şaşkın olmaz ki öyle dur. Hoppala. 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 ASEL MİRA sen kumdan çıkabilecek misin böyle? Ha? Yaramaz seni dur. Biraz daha dökelim. Hop. Aa, ayaklarını kaldırıyor. Ay. Aa bak. Arkadaşlar ben onu gömmeyeyim diye hemen ayaklarını çekiyor. Olmaz taş olmaz. Taşları da ağzına sokuyorsun kızım ya. Olmaz dur şuraya attım ben onları. Bak ben sana buradan bir sürü kum getiriyorum. ASEL MİRA al al al. Hop arkadaşlar ASEL MİRA farkında değil. Üstünü komple gömdüm şimdi kumla. Hop. Çıkabilecek misin bu kumdan? Tabii çıkarsın değil mi? Azıcık kum gömdüm çünkü seni. Arkadaşlar biz bu kadar oyun oynadık. Sizi çok seviyoruz. Aselmira'yı seviyorsanız yorumlara yazmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.